Sülyespor ve Sülyeliler Birlik Gecemize hepinizi katılım sağladığınız için teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Çok kıymetli ve değerli Sülyeliler ve Sülyespor'a gönül veren arkadaşlar. Bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için şahsım, yönetim kurulu arkadaşlarım ve onursal başkanların adına her birinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bizler bu kulübü kurarken sizlerden maddi ve manevi desteğinizi hayatta esirgemeyeceğinizi biliyoruz. Neticede bu kulübü kurduğumuzda en büyük desteğimiz her zaman için Sülyeliler olmuştur arkadaşlar. Gayet e, burada olan misafirlerimiz veya bizleri yanında her zaman destek olan gurbetteki gurbetçilerimize şahsım adına teşekkür ederim arkadaşlar. Bizler kulübümüze futbolcu alırken özellikle karakterli, efendi, özü sözü bir olan futbolcuları tercih ettik. Kulübümüzün kurumun aşamasında üç temel esası göz önüne aldık. Bunlardan birincisi çocuklarımızı ve gençlerimizi kötü alışkanlıklardan uzak tutmak, topluma faydalı birer birey yetiştirmekti. İkincisi, sporun birleştirici gücünü göz önüne alarak köylerimizi bir araya toplamaktı. Üç, Sülyemizi öncelikle Tavşanlı'da, sonra Kütahya'da, daha sonra ilçelerde göğsümüzdeki arma ve üstümüzdeki formayla tanıtmaktı arkadaşlar. Bunları yapabilmemiz için yine söylüyorum, tüm Sülyelilerin el birliğiyle destek ve maddi ve manevi desteğini bekliyoruz. Biz bu yola çıkarken şu parolayla yola çıktık. Biz biriz, sen yoksan bir eksiyiz arkadaşlar. Şimdi sunum için e, Ahmet kardeşimi sunum için kürsüye davet ediyorum.
iki bin yirmi iki yılında Sülyespor Kulübü'nü kurucu kardeşlerim, arkadaşlarımla kurarken misyonumuzu spor, sağlıklı, özgüveni yüksek, ahlaklı, çalışkan, sorgulayan, gelişime ve değişime açık bireyler yetiştirmekte en önemli basamak olarak kullandık. Ve bunun sonucu neticesinde geçen yıl katılmış olduğumuz ligde ligin en centilmen takımı ödülünü almaya hak kazandık.
Bu yıl iki bin yirmi dört yılında mali açıdan köyde takdiriniz olduğu üzere halı saha turnuvalarını yaparak başladık. Yani bu sezonun maddi kaynaklarını oluşturmaya. Ve akabinde yapmış olduğumuz forma sponsorlukları, bağış ve yardımlar, Açık Havuz Dereli muhtarımız sağ olsun, orada yaptığımız çalışmalar sayesinde Almanya'daki gurbetçilerimiz, kendi çabalarımızla forma ve taraftar atkı satışları, ondan sonra köydeki yapmış olduğumuz halı saha turnuvasının gelirleriyle bu sezona iki yüz altmış dokuz bin dokuz yüz elli dokuz T L ile adım attık. Yani buradaki amacımız da ne kadar şeffaf, gelirin ve giderin ne kadar iyi şekilde takibinin yapıldığını Emre Günel arkadaşımız sayesinde de bu şekilde sizin de bunların farkında olmanız ve nelerin olduğunu görmeniz açısından böyle bir tablo aç-, hazırladık. Bu sezonu bir şekilde hallettik. İmkanlarımız dahilinde çalışmalarımız, sizlerin vermiş olduğu gayret sayesinde. Ama playoff'a gitmeye hak kazandığımız gibi yeni ihtiyaçlarımız doğdu ve meydana geldi. Akabinde dördüncü madde ile ikinci madde aynı aslında. Domani Çaymana deplasmanına dört otobüs ile gittik ve bunları ikisini başkanım sağ olsun kendisi karşıladı. Diğer ikisini taraftarlar ve onursal üyeler kendimiz arasında karşıladık. Ve bu yıl olduğu gibi playoff sürecinde de üç tane deplasmana gideceğiz. Ama Simav, ama Altındaş, ama Gediz. Onlar ayın sonunda kurallarda belli olacak. Yani ihtiyaçlardan birisi iki ve dördüncü maddeler ortak otobüs ihtiyacı. Belli bir maddi güce ihtiyacımız var. Aslında beşinci maddede bu dört, dört maddeyi özetleyen cins. Ama araya da bir kendim açısından dinlemek için hem köyümüz muhtarı Adem İnan'ı konuşmaya davet ediyorum. Buyurun muhtar.
Hepiniz bu geceye gençlerin daveti üzerine bu güzel çalışmaların neticesinde yapmış olduğu organizasyona hoş geldiniz. Muhtarlık olarak başkanım olsun, ekibi olsun geldiklerinde inşallah elimizden gelen desteği vermeye devam ediyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Bizlik kısmında bu playoff'larla ilgili otobüs dediler. Otobüsün üç deplasmanı olduğunu söylediler. Üç deplasmanda da yanlarındayız. Biz tekrar arkadaşlarla görüşür. Bu dıştaki deplasman, yemek ve kahvaltı ihtiyaçlarında da inşallah diğer arkadaşlarla görüştükten sonra yardımcı olabiliriz. Onun haricinde bizden maddi kaynak, maddi kaynak konusunda diğer arkadaşlarla, encümenlerle, ihtiyar heyetiyle toplayalım. Başkanım ona göre tekrar inşallah yapabileceğimiz bir şey varsa bizler de destek olmak isteriz. Benim söyleyeceklerim bunlar. Katılımlarınız için teşekkürler. Geceyi düzenlediğiniz için Ahmet Çakır kardeşim başta olmak üzere bütün yönetime teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ve İl Genel Meclis Üyesi olan köyümüzün medeni ihtarlarından birisi olan Ali İbrahim Yüce abimizi de konuşmaya davet etmek istiyorum.
Arkadaşlar, geceyi düzenleyen arkadaşların hepsinin eline, koluna, emeğine sağlık. Ahmet, senin de sunumun için teşekkür ederiz. Çok güzel bir sunum oldu. Burada da burada toplanmak hepimiz için e, daha önceden olmasını istiyorduk ama bir türlü bir araya gelip de e, bir birliktelik oluşturamamıştık. Güzel oldu. Hem Sülyespor'un çatısının altında hep beraber birlikteliğimizi, beraberliğimizi korumak için e, güzel bir gece. Hepinize de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Yine ben baştan, e, en başta da söz verdiğim gibi e, yemek konusunda yardımcı olacağım demiştim. E, yine de olmaya devam edeceğiz. E, üzerimize düşen ekstra eksiklik bir şey kalırsa da biz bütün yardımı yapmaya hazırız. Rabbim inşallah yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyelim.
Ve bir kişi daha davet etmek istiyorum. Tavşanlı İlçe Özel İdare Müdürümüz Ali Ertürk'ü görüşleri ve konuşması için sahneye davet ediyorum.
Abilerim, kardeşlerim, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Önemli bir gece bizim için. Ee, bugün Sülyespor'un kurulumundan, kurulumundan bugüne kadar emeği geçen herkese ben ayrıca teşekkür ediyorum. Tavşanlı'da geniş bir tabanımız var. Senelerdir bu tabana bir araya getirmek, birliktelik sağlamak için bir çaba içindeydi hepimiz. İki senedir gözlemlediğimiz şu, Sülyespor bunu başaracak inşallah, başardı. Bugüne kadar yaptıklarıyla, bugünden sonra yapacaklarıyla gerçekten e, Sülyelileri bir araya toparlayabilirsek, bunun devamını getirebilirsek çok önemli bir şey elde etmiş olacağız, çok önemli bir adım atmış olacağız. E, bunun yanında yönetim hakikaten iki senedir çok şeyler başardı. Hem takımdaki gençler hem yönetim belli bir noktaya getirdi. Bundan sonra Sülyeliler olarak bizim bir gayretimiz gerekiyor, bizim bir çabamız gerekiyor. Arkadaşlar e, dolaşmaya başladığında playoff'ta biz de varız dedik ve tüm Sülyeliler burada biz de varız dediğini görüyorum. Bununla gurur duyuyorum. İnşallah devamı gelecek. Ben katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Ve biz de varız diyorum playoff yolunda. Biz sonuna kadar destekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Ve sonra bir kişi daha sahneye davet etmek istiyorum. O da bizim gibi dernek ve köyümüz için bir şeylerin yapması derdinde bir mücadele veriyor. Sancak Derneği Başkanı Niyazi Peker'i de kürsüye davet ediyorum.
Tarihimize şöyle baktığımızda bizim dedelerimiz, ecdadımız bir hareket halinde güzel bir başarı elde etmişler. Torunlarımıza şöyle baktığımda bu ateşi hala devam etmekteler. Ee, Sülye Cevizleri Sancak Derneği olarak bu dilimin dönmediği şeyde play off mu diyor? Play off'ta. Sancak Derneği olarak biz de varız diyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.
Teşekkürler. Yapmış olduğumuz toplantılar ve almış olduğumuz kararlar sonucunda ve Sülyespor'umuzu destek ve geliştirme konusunda belli bir kendimizce bir program oluşturduk. Bunların en başına dernekleşmeyi yazdık. Dernekleşme olarak Tavşanlımızda bir tane Sülyeliler, Sülyeli Gençler, Sülyelileri Sevme ve Yaşatma Derneği, isminin hiçbir önemi yok. İsmi, yani içerisinde Sülye geçtikten sonra bu şekilde bir dernek kurup bunun altında en az yüz üye ile en az yüz üye ile belli bir aidat düzeni getirerek ve akabinde yapacak olduğumuz sosyal etkinliklerle beraber bu kurmuş olduğumuz dernekte Sülye sporumuza bir destek, maddi akış ve manevi akış kaynağı oluşturmanın en temel yollarından biri dernekleşme. Şimdi biz Sülye Spor Kulübü olarak derneklerden çıktık ve Spor Bakanlığı'na bağlandık. Ve şu anki yani dernekler, derneklerin imkanı olduğu lokalleşme ve bunun gibi birçok şeyi kısıtlama geldi. Yani sadece kulüp binanı olabilir, tabelası olabilir ve sadece üye yapabilirsin bazında gidiyor ve şu an yani kulübe üye olmayla derneğe üye olmanın arasında da bir fark var yani. Dernek insanları biraz daha cazip ediyor veya biraz daha yumuşak geliyor. Ama spor kulübü olunca yani takdiri affınıza sığınarak biraz daha bir karşı bakılıyor. Yani işin içine girdikten sonra kimse vazgeçemiyor bu konudan ama yani dernekleşme bu konuda bizim en büyük adımlarımızdan biri olacak.
Playoff sürecinde de Ramazan Çakır oğludur. O teşekkür ederiz. beş bin lira katkıda bulundu.
Abi, Efeler Taraftar Grubu olarak bir tane deplasman otobüsünü biz kendi kardeşlerimize karşılayacağız.
Çok teşekkür ederim. Bu arada tanıdığım Efeler Tribün liderimiz Gökhan Çakır, hem kardeşim oluyor. Yani üç yıldır tribün liderliğimizi yapıyor. Kendisine de teşekkür ederiz. Sayın Ayıldız'ı, Emre Ayıldız kardeşlerimiz playoff yolunda üç bin lira. Kendisi yanımıza gelemedi ve katılamadı. Hastası var. Azam köyünden Bilal Koç abimiz var. Bizim de yanımızda bulunuyor ve koşturuyor, Allah razı olsun. O da beş bin lira bağış verdiğini açıkladı. Ve iki yıldır Allah razı olsun kahvaltı dedik çevirmedi. Abi şuna ihtiyacımız var çevirmedi. Her türlü her konuda gece gündüz aradığımızda yani her türlü yanımızda oldu. Ve ben sizin de tanımanızı ve Bahattin abimizi görmenizi istiyorum. Bahattin Teslim abim. Bahattin Teslim abimiz, yani anlatmaya gerek yok. Allah razı olsun, iki yıldır hiçbir şekilde elimizi boş çevirmedi. Playoff sürecinde de yüz bin lira destekte bulunuyor. Yani ben tekrardan alkışlamanızı istiyorum. Eseler köyünden de bir esnafımız var, Mehmet Özer abimiz. Allah razı olsun, hiçbir şekilde bugüne kadar da geri çevirmemiştir. Her buluşumda yanımızda da olmuştur. Kendine hem buraya geldiği için teşekkür ediyorum ve de teşekkür ederim abi. Tüm Eseler halkına ve Eseler gençliğe senin önderliğinde teşekkür ediyorum. Enver Tosya Enver abimiz İnegöl'de esnaf. O da sezon başından beri her aradığımızda Allah razı olsun geri çevirmemiştir. beş bin lira playoff yoluna destek bulunuyor. Playoff yolunda on bin lira bu.
Ahmet Dede abi nasılsın? Teşekkür ederim abi. Vallahi beş seni hiç kurtarmadı gibi geldi bana ama. On yaptım da ben beş anladım. Ona yuvarladık. Ona yuvarladık. Beni sizce? İdris abi. On bin İdris abi burada. O da olursa. Ben size teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yani Allah hepinizden razı olsun. Çok güzel gidiyoruz. İnşallah Süper Amatör'e çıktığımızda da herkesten bu performansı veya söyleyeceğimiz performans Bahattin abi seviyesinde olur. İnşallah.
Ahmet siz bir çıkın, biz burayı yine toplarız bir şekilde.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Ali Osman abi. Ne yaptın? Beş bindi. Allah size razı olsun. Teşekkürler. Ali Osman Güler. Ahmet abimiz var. Şen Otomotiv. Deplasmanlara giderken ne kadar araba olursa götürün dedi. Allah bin kere razı olsun. Bugün de buraya geldi, onurlandırdı bize. Bugün de bir şey yapacağını ben düşünüyorum zaten. Ahmet abi söz sende. Yarın yaparız dediyse ben Allah'ın izniyle oraya bir soru işareti bu bende. Güven bana. Alt bir fotoğrafımız var. Onu bir açalım. Ha, değiştirelim abi. Takımımızı bu yıl ikinciliğe taşıyan ve bizimle beraber gece gündüz hiç yorulmadan mücadele eden teknik direktörümüz Emre Kara'ya da parantez açmak istiyorum. Ve kendisine teşekkür ediyorum. Emre Hocam buyur. Anlat.
Herkese hayırlı akşamlar. Vallahi ben Göbeliyim. Sezon başından beri Sülyeli oldum gittim ben de. Ee, arkadaşlarla beraber Ahmet Başkan'ın da dediği gibi neredeyse her gün, her dakika irtibat halindeyiz. Genç arkadaşlarla iki bin dört ortalamalar bu sezonu bitirdik. Playoff'lara katılma hakkı kazandık. Ee, Kütahya genelinde kırk yedi birinci amatör takımının içinde en genç takım olarak mücadele ettik. İlk on ikiye girdik ve aldığımız puan ve sonuçlarla ilk üçün içerisindeyiz aslında. Ama nasip olmadı. İkinci olarak playoff'a kalabilmek Kaderimiz demiş. Yani öyle bir durum oluştu. Biz arkadaşlar da burada rüzgarı arkamıza aldığımıza inanıyorum. Herkesin bizi gereğinden çok daha fazla destekleyeceğine inanıyorum. İnşallah siz arkamızda durun. Biz Süper Amatör'de zaten yerimizi alırız.
Herkese hayırlı akşamlar. Ee, çok kulüpte oynadım. üç senedir de kurulduğu günden beri de Sülyespor'dayım. Ee, Allah razı olsun, hiçbir dediğimizi geri çevirmediler. Ee, başarıda e, katkısı olan bütün arkadaşlarıma, taraftar grubuna, yöneticilerime teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Yanında bir arkadaşı var. Sabahattin Tamer miydi? He, Selahattin Tamer abimizin herkese selam var. O da playoff yolunda beş bin lira kulübümüze bağışta bulundu. Veysel abi ne yaptın? Abi. Teşekkürler. Başkanım on bin lira. Arkadaşlar yani çok gururlandığımız bir gece oldu. Yani gayırıyorduk. Allah var, nasıl çıkarız, nasıl gideriz? Bak yani gece üçlere kadar futbolcularla görüştüğüm oldu. Yani denize düşen yılana sarılır hesabı. Yani adam bana bir nevi muhtaçsınıza getiriyor. elli bin liralar, altmış bin liralar fiyatlar çekiliyor. Ve biz de çıkmak istiyoruz. Ve bu ortamı da oluşturduk. Ve maddi güce de ihtiyaç var. Yani hemen hemen çok az bir şeyimiz kaldı. Onu da bizim yaptığımız çalışmalarla arkasını getireceğiz inşallah. Yani bu harmanı Sülye halkı ve Sülyespor, Sülye Spor yönetimi kaldıracağız. Ve ben buna sonsuza kadar inanıyorum. Ben konuşmayayım var, çay içelim, muhabbet edelim. O da bir beş bin lira kulübümüze bağışta bulundu. Herkese selamlar.